Sadece. Sürekli sen güzelsin, güzelsin, güzelsin. Çevresindeki herkes bunu söylüyor. O da kendisinin değerini zekasıyla, güzelliğiyle belirliyor. Sürekli zekasını ya da güzelliğini gösterecek şeylere girişiyor. Ki zekasını göstereceği şeyleri yapması, üretmesi daha da değerli. Çünkü sonuçta yine bir çaba, bir emek var sonuçta. Ama direkt sahip olduğun şeylerle övünmek yerine layık olmaya bak. Çünkü o senin şansınla, güzelliğinde, işte diğerlerinde şansında. Yani o güzelliğe, o yakışıklılığa, o zekaya e, layık bir insan olmaya çalış. Asıl övünülecek şey bu yani. Asıl övünülecek şey şanslı dünyaya geldiğin şeyler olmamalı. Onlarla ne yaptın, onları nasıl e, başarıya, nasıl değere dönüştürdüğün olmalı. Asıl övüneceğin şey. Doğuştan geldiğin ırkın, e, işte dinin olmamalı övüneceğin şey. E, var olduğun toprak, e, memleketin olmamalı övüneceğin şey. O memlekete, o ülkeye, o dine, o şeye, o ırka, o cinse nasıl bir değer yarattındır? Oraya layık olacak olarak yaptığın nelerdir? Önemli olan, değerli olan bunlardır yani. Diğer türlü çok yüzeysel bir yaşamın oluyor. Diğer türlü e, zaten o etikete sahip olan milyonlarca insan var. O senin e, ırkına, ırkına veya işte o senin e, yaşadığın memlekete, memleketinden olan milyonlarca insan var ya veya o inandığın dine sahip olan milyarlarca insan var ve e, birçoğu da yani çok çok büyük çoğunluğu da zaten o inandığı değerlere, o inandığı e, öğretilere paralel yaşamıyor. Çünkü yaşantıları çevresindeki insanların, toplumun öğrettiği şeyler olmuş oluyor. Yaşantısı dini haline gelmiş oluyor. Yani gerçek dini yaşamıyor. Çevresinden gördüğü adına din denen şeyi yaşıyor. Okuyarak, sorgulayarak bir şeylere uğraş- ulaşmıyor. Taklitle, çevresinden öğrendikleriyle, öğrendiklerini doğru zannederek yaşıyor. Böyle bir yaşantı da dediğim gibi sığır bir insan yapar sadece seni. Yani sığ yaşayan sığır bir kişiye dönüşürsün. Cahilce yaşarsın ve kendi cahilce inancını ve örfünü ve geleneğini, göreneğini hakikat olarak insanlara tanırsın, anlatırsın. Hakikat olarak görüp diğer insanları yargılarsın. Aynı zamanda bu bakış açısı seni çok fazla tutucu olmaya iter. Yeni şeyleri öğrenmeye, yeni şeyler denemeye, yeni bilgilerle aklederek beslenmeye itmez seni. İlim öğretmeye, ilim üretmeye itmez. Sadece dediğim gibi geçmişteki gelenekleri sürdürmeye iten bir yaşantın olmuş olur. Yani toplumsal benliğin, toplumsal e, benliğin de zaten masken oluyor. Toplumda kabul göreceğin maskeyle hayatını sürdürürsün gerçek zannederek o toplumsal maskeyi. Bu toplumsal maskeyi oluşturan dinin olabilir. Bir e, yaşadığın millet olabilir. Her şey bu maskeyi geliştirmene, e, bu maske de gerçek kişilik değil. Bu senin personan. Yani İçte bir ses var, gerçekte bir kişilik var. Bu insanların kabul edeceği maskeler. Yani gerçekteki olduğun gibi olamıyorsun. Gerçekte var olduğun kişiyi e, yaşamıyorsun. Seni kabul edecekleri insanların utanmayacağın, rezil olmayacağın, öfkelenmeyeceğin, işte dürtülerini ve e, isteklerini bastıracağın bir e, kişiliğin var, bir e, personan var. Bir personada persona, maske ve ses, maskenin arkasından gelen ses demek tiyatrolardaki, Yunan tiyatrolarında. Aynı şekilde personality de oradan geliyor zaten. Kökeni de o yani. İnsanlara gösterdiğin kişi değilsin yani. Gösterdiğin kişi değilsin. Öfke patlamalarında, tutkuda, bir saplantıda, yoğun duygu durumlarında kim olduğunu açığa çıkıyor. Gerçek kişiliğin. Çünkü öfke sahte benliği ortadan kaldırır ve öfke, hani tartıştığın zaman, öfkelendiğin zaman aslında gerçek yüzünü insanlara gösterirsin.